İki kardeş arasında husumetten dolayı hocam dediler, işte abimizle bizi barıştırır mısın? Abimizle aramızda problem var. Oturduk, gel bakalım derdin ne, sıkıntın ne senin? Yani bu kardeşlerinle anlaşamıyorsun, dertlerinizi bir anlatın bakalım. Hocam dedi, babam miras paylaştırırken haksızlık yaptı dedi. Allah Allah, nasıl bir haksızlık? Onlara mal verdi de sana vermedi mi babacığın? Yok hocam, bana da verdi dedi, Allah var, bana da verdi. Peki haksızlık neresinde bu işin? Hocam dedi, bana verdiği arsa onlara verdiği arsadan geçmiş zaman hatırlamıyorum Müslümanlar, otuz metre mi elli metre mi daha küçük. Yani ama senin arsan biraz daha kıymetlidir. Yok hocam, olsun, olsun hocam. Ama onların metrekaresi fazla. Kardeşine otuz metrekare daha fazla arsa düştü diye kardeşiyle konuşmuyor Müslümanlar. Bayram, seyran, düğün, cenaze. Kardeşiyle bağ kesmiş. Babama da hakkımı helal etmiyorum diyor. He? Babama da hakkımı helal etmiyorum diyor. Allah Allah, Allah Allah. Ne acayip iş ya. Baba bir ömür mücadele ediyor değil mi Müslümanlar? Evlatlarım daha refah içerisinde müreffeh bir hayat yaşasınlar, rahat etsinler diye baba bir ömür mücadele ediyor. Efendim dişleriyle, tırnaklarıyla kazıya, kazıya, kazıya. Efendim belki de Allah'ın hukukundan gasp ederek namazları, ibadetleri, taatleri belki de efendim es geçmek suretiyle Allah indinde mesuliyet sahibi olarak mal mülk sahibi oluyor da çocuklarına mal bırakıyor. Evlat diyor ki babama hakkımı helal etmiyorum. Evladım ne hakkın var ki senin Allah aşkına? He? Babacığının hangi hakkını ödedin de babana hakkını helal etmiyorsun sen? Böyle bir zamanda sahabenin yaptığını anlamak bizim için biraz zor oluyor değil mi Müslümanlar? Bizim için biraz zor oluyor. Onun için mübarek peygamberimiz bu zamanı tarif ederken onlara buyuruyor ki siz onları görseniz yahu bunlar Müslüman mı diyeceksiniz. Onlar sizi görse bunlar deli mi diyecek. Sahabenin teslimiyeti nere? Bizimki nereye Müslümanlar? Allah-u Teala Hazretleri o teslimiyetten, o samimiyetten hissedar etsin bizi. Çok muhtacız Müslümanlar. Muhammed Mustafa'ya muhabbete muhtacız.